Uyusan keşke biraz.
Uyandığımda burada olacak mısın? Feride! Feride. Feride.
Tuz az olmuş.
Uyandım da seni göremeyince bir an.
Çorba yapıyordum sana. Ne oldu?
Bir şey yok. Yok. Gel bakayım buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Senin bana borcun var.
Verdim ya paralarını.
Onu demiyorum ben. Can borcum var.
Al bu canımı da sen de kurtul ben de kurtulayım.
Sen bana canlı lazımsın.
Benim senin gibilerle işim olmaz.
Niye? Sahibin mi kızar? Döver mi yine? Bu arada iyi benzetmiş ha. Temiz iş. Bak aslanım, benim için çalışacaksın. Ha ben istemem dersen, o zaman da Haliç'te balıkların midesine bayram olursun. Anladın mı? Ha. Bir de şurada yazan var ya, şurada yazan. Onun da canı yanar. Biz hepsini gördük.
Bir. Nasıl sayıyordun sen hep? Hı? Bir. Hadi bir.
Ah, ama Feride.
Hı.
İşe yarıyormuş değil mi?
Keşke böyle her şeyi düzeltebilecek başka başka sihirli sözcüklerin olsa.
Var.
Mesela.
Seni seviyorum.
Öyle sadece sevmek yetmez. Hem hiçbir sihri yok.
İki insan seni seviyorum dediğinde dünya barış oluyor. Açlığa, yoksulluğa, ince hastalığa çare bulunuyor. Bahar geliyor. Nasıl yok?
Neriman'a da söylüyor muydun böyle sözcükler?
Neriman nereden çıktı Feride?
Söylüyor muydun?
Saklı sevdama mektuplar.
Sevdiğimi söylemez isem, sevmek derdi beni boğar demiş Yunus. Saklı sevdam, ne olur artık bu aşka uyan.
Güzelmiş.
Patis.
Sıntır.
Nasılsınız inşallah?
Mersi maşallah.
Son sayımızı okudunuz mu?
Yani kafamı böyle boş şeylerle meşgul etmiyorum doğrusu.
Hı hı. Bir göz gezdirin derim.
Yani nasıl söylesem, avam, banal.
Hmm. Hmm.
Zaten sen böyle şiirlerle falan uğraşma.
Hmm.
Zira büyük şairlere ayıp oluyor.
Hmm.
Dergideki şiirinizi okur okumaz yüreğinizden dökülen dizeleri, satırlarınızı göğsüme bastırdım. Siz olduğunuzu hayal ederek dergiye sarıldım. Bir gören olsa halimi, kim bilir nasıl gülerdi. Şairim, ince ruhlu delikanlım. Artık kavuşmanın vakti geldi.
Yarın saat 11'de Yıldız Parkı'nda. Patis.
Patates. Neriman Hanım siz?
Randevulaşmıştık.
Siz miydiniz o mektubu yazan?
İlk kez böylesine cüret ediyorum. Hiddetlenmediniz değil mi?
Yo. Yo. Sadece biraz şaşırdım. Evet. Neriman'a da güzel sözcükler söylüyordum. Sahibine ulaşmayan bütün sözcüklerime sahip çıkıyordu da o yüzden. Hiçbir duygumu yetim bırakmıyordu.
Peki onunla hiç aile olmak istedin mi?
Feride nereden çıktı bunlar?
Merak ediyorum.
Etme. Etme. Geçmiş geçmişte kalmış.
Evet. Hadi bakalım. Bir. Bir.
Kamran'a da konsaydı ya şunlardan.
Abimi düşünmene gerek yok, onu düşünen var. Çalıkuşu layığıyla alakadar kendisiyle.
Yok. Ne yapsam yaranamıyorum. Biraz saygıyı hak etmiyor muyum Seyfettin Bey?
Ben size karşı bir saygısızlık görmedim.
Öyle olsun.
Şükür düştü.
Hemşirem maharetli benim.
Ağrınsızın var mı?
İyi. Hadi uzan sen biraz, dinlen artık.
Yanıma gel.
Aa, olmaz. İşim gücüm var hem.
O zaman ben de kalkarım.
Ne yapıyorsun? Kamran.
Feride.
Ne?
Çok acıdı. Acayip acıyor, gel. Yanıma gel. Çok acıdı. Oo.
İyi tamam hadi. Yat.
Şimdi ne yapmak isterdin?
Çok uzaklarda olmak isterdim.
Benden de mi uzakta?
Sen nerede olmak isterdin?
Şu an olduğum yerde. Yusuf mevzusu yüzünden mi bu kadar durgunsun? O yüzden mi dalgınsın?
Evet yani biliyorsun ben haksızlığa gelemiyorum. Sen de Yusuf'a haksızlık ediyorsun Kamran.
Bence sen görmek istemiyorsun.
Benim gördüğüm tek bir şey var. O da çocukluğumdan beri bana kardeş olan, ne zaman dara düşsem bana yardıma koşan bir Yusuf. Başka bir şey değil.
Ah, ah Feride ah. Sen şamanın hikayesini bilir misin? Bir sahil köyü varmış. Böyle masmavi denizi olan. Bir gün deniz kenarına kocaman bir gemi yanaşmış. Ama çok büyük bir gemi. Köylüler gemiyi fark etmemiş bile. Onlar sahile baktıklarında hala oradaki mavi denizi görüyorlarmış. Çünkü köylüler geminin ne demek olduğunu bilmiyorlar. Ne anlama geldiğini bilmiyorlar. Öyle bir fikirleri yok. Beyin görmediği, bilmediği şeyi algılayamıyor, idrak edemiyor. Ondan sonra şaman gelmiş. Köylülerin alnına dokunmuş. Köylüler daha sonra denize baktıklarında gemiyi görmeye başlamışlar. Yani Feride, görmediğin şey olmadığı anlamına gelmez.
Çok da manidar bir hikayeymiş.
Neden öyle söyledin?
Bilmem. Öylesine.
Hadi. Uyu sen biraz.
Görüyorsunuz değil mi Seyfettin Bey? Ben iyi niyetle davranmaya çalıştıkça onlar beni geri püskürtüyor. Size de aşk olsun. Bir ağzının payını vermediniz kızınızın.
Beni kızıma karşı kışkırtmaya mı çalışıyorsunuz?
Ne münasebet. Beni savunmanızı istiyorum yalnız.
Savunulacak bir yanınız yoktu.
Bakın Seyfettin Bey. Siz bir eşin vazifesini benden daha iyi biliyorsunuz. Korunup kollanmak istiyorum. Necmiye'nin bakışlarından, Besme'nin tehditlerinden korkuyorum. Hayır, günün sonunda kabak yine benim başıma patlayacak. Tek korkum o.
Günün sonundan kastınız?
Besme'nin tehdidini söyledim size. Feride'ye her şeyi anlatacağım, yuvamı kurtaracağım diyor. Necmiye maşallah annesinin yanından hiç ayrılmıyor. Ha, bu ikisi gidip Feride ile konuşursa benden bilmeyin. Bu karda kışta kıyamette çocuğumla sokakta kalmak istemiyorum.
Ben karımın da kızımın da böyle bir şey yapacağına ihtimal vermiyorum. Siz de rahat olun. Müsaadenizle.
Teyze. Kamran nasıl?
Uyuyordu herhalde. Girmedik odasına ama Feride yanında, merak etme.
Yok canım. Üşenmedin, buldun mu sen bunları?
Hı.
<laughs>
Sabah bahçeye kahvaltı sofrası kuracağız şöyle babamla baş başa. Düşman çatlasın.
Münasip olur mu böyle bir zamanda?
Kamran'ı diyorsan o iyi. Ateş de düştü. Eniştemi diyorsan gönlünü almak için biraz emek vermen lazım teyze.
Neriman'ı ne yapacağız? Asıl yılanın başı o.
Anne, yok mu şöyle altınımız para edecek bir şeyimiz? Satalım verelim babama, ev açsın şu pisliğe.
Var işte biraz takım. Bunlar da var.
E tamam, yetmez mi ev açmaya? Defolsun gitsin. Bak yoksa Feride'ye musallat olacak ha.
Feride ile bir şey mi konuştular yoksa?
Yo, benim bir şeyden haberim yok.
Güzelmiş.
Ben de geliyorum seninle.
Ama lüzum yok böyle bir şeye. Sen burada kal.
Kalmak istemiyorum. Zaten iyice tımarhaneye döndü burası.
Ama
Yarın seni burada bulamayınca ne yapacaklar? Bana gelecekler. Sence ne kadar dayanabilirim ki teyzemle eniştemin sorgu sualine? Yerinin tespit edilmesini istemiyorsan beni de götüreceksin yanında.
Yasavre malalakis, vur sazın teline. Sana gölge edenler çıkmasın önüne. Kaybolur biz çalınca hepsi birer birer. Dünya ehli olanlar aynı dilden söyler.